Çarşamba akşamlarının vazgeçilmezi, ekranların efsanesi Kuruluş Osman, uzun bir aranın ardından muhteşem bir geri dönüş yaptı. Beklenen an geldi ve bu yeni bölüm, tam anlamıyla geceye damga vurdu. Aksiyonun, heyecanın ve destansı olayların zirve yaptığı bölüm, izleyiciyi adeta ekran başına kilitledi. Beklentiler boşa çıkmadı. Tam tersine nefes kesen sahnelerle çıta bir kez daha yükseldi. Ama durun, asıl bomba henüz patlamadı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanıyla heyecan daha da tavan yaptı. Görünen o ki önümüzdeki haftada nefes nefese kalmaya hazır olun. Daha büyük çatışmalar, daha güçlü mücadeleler ve unutulmaz anlar bizleri bekliyor. Yeni bölümde neler olacak? Hangi sürprizlerle karşılaşacağız? İşte tüm bu soruların cevabını analiz videomuzda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bu büyük heyecana ortak olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.